Merhaba çocuklar, bugün renklerden kırmızı rengini öğreneceğiz. Kırmızı balonun macerası. Bir gün, kırmızı bir balon olan Kırmızık gökyüzünde süzülmek istiyormuş. Ama bunun için önce arkadaşlarını bulması gerekiyormuş. Kırmızık, ilk olarak kırmızı bir elmanın ağacın dalında sallandığını görmüş. Merhaba, kırmızı elma. Gökyüzünde süzülmek istiyorum. Sen de benimle gelir misin, diye sormuş. Kırmızı elma, ben uçamam ama sana uğur getiririm, diyerek ona güzel bir gülümseme göndermiş. Kırmızık yoluna devam etmiş. Bir anda kırmızı bir araba hızla yanından geçmiş. Merhaba, kırmızı araba. Gökyüzüne çıkacağım, benimle gelir misin, diye sormuş. Kırmızı araba, benim tekerleklerim var, yalnızca yollarda yarışabilirim. Ama iyi yolculuklar, demiş. Kırmızık biraz üzülse de pes